Eda şu an ne yaptığını da anlat.
Şu anda e, elimdeki kirişi diğer tarafa takıyorum bu şekilde. Ve kurulmuş oluyor yay. Türk yayı
Bu yay kirişi neyle yapılıyor peki? Çok sağlam değil mi?
hocam genelde at kılı eski zamanlarda falan bu kullanılmış. E, ve genelde Türk yayları tersten kurulur demin yaptığım gibi. Ama mesela İngiliz yayları uzundur, düz kurulur onlar. Belli olur yani, kendini belli eder yay. Ve bunun çekişi de genelde çok fazla e, çekiş şekli vardır. Dört çekiş vardır. İşte mesela Osmanlı'da tek parmak kullanılır. Herkes aslında bilir. Küçükken misket oynanırdı. Bu misketin sebebi baş parmağı kuvvetlendirmektir. Osmanlı aslında hep bunu kullanmış. E, ve biz e, çekiş yaparken de baş parmağımızı kullanıyoruz. Şu şekilde kirişi tutuyoruz ve üstünü kapatıyoruz. Mesela bu şekilde kulağa çekiş var. Daha sonra böyle yanağa çekiş oluyor. Şu şekilde çene altı var. Göz hizası var. Bir de sineye çekiş diye bir şey var. Bu lafı biliriz aslında. Sineye çekmek.
Sineye çekmek. Evet.
Buradan gelir. Ve bu elimdeki aslında benim kepaze yay. Osmanlı yayları çok daha böyle kuvvetli ve serttir ve daha küçük boylu olabiliyorlar. Ee, ve kepaze yayı aslında kepaze olmak deyimi de buradan geliyor. Diğer bir adı da çiledir, çile çekmektir. Ee, Osmanlı'da Türk çocukları ya da işte herhangi başka bir coğrafyada, Asya'da olsun yedi ve sekiz yaşında okçuluğa başlatırlar. Ee, ve on yıl kadar bu okçuluğu yaptıklarını söyler Busbecq kitabında, hatta bu şekilde söyledi. Siz söylediğiniz için hocam kitabı almıştım.
Evet.
Kitapta bu şekilde geçiyor. Yani yaklaşık on on sekiz yaşlarına kadar bu çocuklar sürekli bu çileyi çekiyorlar bu şekilde.
Çile çekmek.
Evet. <laughs> Tabii kepaze oluyorlar bir süre sonra. Kepaze oldukları zaman da işte onlara bir ok veriliyor ve atış yapmaları isteniyor. Tabii sürekli hep aynı yere çektikleri zaman e, kol kasları ya da işte vücut artık onu ezberlemeye başlıyor. Bir vücut hafızası oluşuyor. Ok attığı zaman da ok gayet böyle çok düzgün hedef aldığı yöne doğru isabet buluyor. Şimdi ok çeşitlerimiz var. İşte savaşta kullanılan oklar var. E, ıslık oku var. Ondan sonra kabak oku var atlı okçulukta olan.
Tamam, şöyle.
Evet. Oklarımı da bu şekilde bir örnek getirdim.
Şunu bir anlatalım mı?
Evet hocam.
<laughs> Önce bunu bir anlatalım.
<laughs> Hocam siz isterseniz bahsedin ıslık okunun tarihi olarak.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Türkler okçu bir millettir. Zaten demir dağı eritip kılıç yaptılar. Daha sonra da hani oklarla düşmana galip gel- gelerek Bozkır'dan e, yaylaklara geldiler ve var oldular. Yani ta Avrupa sınırlarına kadar geldiler. Ama e, bizim askeri tarihimiz milattan önce iki yüz yıllarına dayanır. Zaten e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kuruluş tarihinde baktığınız zaman anlarsınız ki Metehan'ın aslında devletini kurduğu tarihtir bu. Metehan'ın icadıdır şu an elimizde bulunan.
Evet.
E, o dönemde tabii neden yapılıyordu bu? Demirden yapılıyordu.
Demirden, çelikten, evet.
Demirden. Şimdi Metehan, Metehan'ı babası Yüveçilere e, gönderir. Orada bir süre kalacaktır. Metehan da orada görmüş olduğu bir ok yapımını kendisi geri geldiğinde ve babası ona e, ordusunun bir bölümünü verdiğinde o oku orada üretir ve o oku ürettiğinde ordusunu bununla donatır ve vakti geldiğinde de babasını öldürtür ve Metehan kendi devletini kurarak tahta geçer. Bu ıslıklı ok, ıslıklı oku ben şöyle söyleyeyim, birazdan Eda zaten size söyleyecek. Şimdi aslında bu karşı tarafı öldürmek için atılmaz. Şuraları deliklidir. Bunu Metehan üretmiştir. Hani şunu söyleyeyim. E, üreten daima var olur ve düşmana galebe gelir ya. Metehan da aslında bunu yaptı. Dön, dönüp baktığımızda Fatih Sultan Mehmet de bunu yaptı. O da havan topunu geliş, e, geliştirmişti. Şimdi Metehan ıslıklı oku üretti. Bu oku şöyle bir hani Eda çok güzel şekilde oku attığınızda oktan ses çıkıyor. Birazdan burada uygulayacak bunu. Bu ses hani bir, bir taneyi dinleyeceğiz şimdi ama bu sesten on bin tane olduğunu düşünsenize. Bin tane ıslıklı okun karşıya gittiğini düşünsenize. Bu bin tane ok giderken inanılmaz bir ses çıkartıyor ve karşı tarafı zaten psikolojik olarak yerin dibine sokuyor. Öbür taraftan hani asker e, savaş esnasında bilek gücünü kullanması her zaman önemlidir. Ama psikolojisini karşı tarafın çökertmek de aslında e, iyi bir stratejidir. Metehan da bunu en güzel şekilde üretenlerden biri. Hani eksiğimiz varsa birazdan tamamlarız. Biraz da sen bir e, izah et bunu nasıl yaptığınızı.
Estağfurullah hocam. Hocam aynı şekilde aslında bu ne kadar psikolojik de olsa aynı zamanda haberleşme aracı.
Ha, haberleşme.
Yani şimdi savaş sahnelerini falan görürüz. Çok böyle upuzun böyle askerler dizilir. Şimdi hükümdar burada olsa öteki taraf onun sesini duymayacak. Ne tarafa işte atış yapacaklarına dair.
Hı hı.
Hükümdar buradan ok attığı zaman ok attığı yere gelen sesi herkes o tarafa ok atabiliyor. Aynı zamanda bir hani haberleşme aracı olarak da kullanılıyor. Daha sonra e, Metehan'ın icadından sonra işte Osmanlı da bunu kullanmış.
Daha diğer devletlerimiz falan da kullanmışlar. Tabii daha sonra bu artık şimdilerde birazcık daha böyle e, sanat gibi ya da böyle güzel bir ses çıkarttığı için spor amaçlı denenebiliyor. Ondan sonra e, mesela şey söyleyebilirim. E, yayımızın adı Osmanlı'da keman. Kemankeş buradan gelmekte. Aslında bir nevi şöyle bir arkadaş yapmış, çok hoşuma gitmişti. Bu şekilde keman çalıyormuş gibi göstermişti. Yani kemankeşlik adı da geçiyor ve e, okun adı da tir. Mesela edebiyatta çok fazla geçer. Hani tirik, işte göz, kirpiklerine çok benzetirler. Hatta kaşları yaya çok benzetirler.
Divan edebiyatında.
Evet, çok güzel böyle şiirler falan da yapılmış. Tabii e, mesela bu yayın çok fazla bölümleri var, çok fazla kısımları var. Bu yayın orta kısmından geçen tek bir çizgi vardır. Şu an bunda yok. Keşke yayı getirseydim ötekine. O Allah'ın birliğini sembolize eder. İşte bu kanatların her biri belli bir anlamları içeriyor. Ok da mesela insana benzetilir. Baş, işte gövde ve ayak olaraktan. Bir de bunların hedef alındığı kuta diye bir alet, bir hedef tahtamız var. Slayta geçince onu da gösteririm. Çok kısa böyle hepsini tek tek resim olarak koydum. Şimdi ses olarak şimdi mi çıkartalım yoksa hocam en son sunum bittikten sonra mı yapalım?
Şimdi şöyle yapalım. İstersen bunu kapatalım.
Tamam.
Ee, sen oradan bir ses olarak.
Tamam.
Kumandayla yapmalısın. Eda şu an ıslıkla ok atıyorsun değil mi?
Evet.
Tamam. Ben şunu seni yakalamaya çalışacağım.
Tamamdır.
Olmadı ama.
Bırakıyorum.
<laughs> Bir daha arkadaşımıza götürebilir miyiz?
Hiç bakmadan.
Hiç bakmadın, evet. Şimdi bir sessiz olup bir daha bakın nasıl. Siz bunu hani on bin kişinin aynı anda bu oku attığını düşünün, nasıl bir ses çıkacak?
Fırtına çıkmış falan olabilir.
Bu defa daha hızlı geldi.
Eda, senden ricam okları tanıtabilir misin bize? Türk okları nasıl oluyor diye.
Tabii. Şimdi okları alayım ben.
Hı hı.
Olmasın. Biraz daha Evet.
Evet.
Bu demin attığımız ıslıklı okumuzdu. Bunlar da e, evet, bunlar da hedef oklarımız.
Arkadaşlarımıza da anlat. Ha.
Genelde kutaya bu şekilde e, uçları biraz daha sivri olan. İsterseniz bir tane örnek vereyim. Böyle bir bakın. Soldan baş, sağdan başlasın. Uçları birazcık daha bunların sivridir. E, ve bunların uçlarını mesela demir deriz. O zamanlar temir, temren. Temren adı kullanılıyor. E, kanatlar genelde kas kanadı, kartal kanadı, şahin kanadı, e, bu tarz kanatlar kullanılıyor.
Ve Osmanlı'da tabii böyle plastik arkalar yok. Mesela gez, göz, arpacık vardı silahlarda. Okta da o şekilde bir şey var. Mesela arka tarafında bunun gez denir. Bunu çektiğiniz zaman şu elimi tuttuğum yer temren demiş. Buraya aynı zamanda arpacık da deniyor. Bu şekilde hedef alıp mesela Osmanlı okçuluğunda bu şekilde bırakabiliyorsunuz. Ve bunu çekerken de aslında zihgir denilen bir alet kullanıyoruz. Yüzük kullanıyoruz. Bunu da hemen şöyle
Evet, bir takar mısın?
göstereyim. Bunun takımı da şu şekilde oluyor. Yandan takılıp düz çıkmaması lazım. Herkesin parmağına özel olarak yapılıyor. Ee, mesela şöyle bir şey var. Ee, yayı çekerken üç parmak çeker Batılılar. Biz tek parmak kullanırız. Tek parmak kullanırken de bu parmak çok önemli. Mesela Osmanlı'da ya da başka bir işte Müslüman bir ülkede işte Memlükler olsun falan ceza vermek için mesela okçuların baş parmaklarını keserlermiş. Çünkü neden baş parmağı olmayan bir okçu artık okçu değildir. Ee, Batı'da da bu e, biraz orta parmak kesmekle alakalı bir hikaye var. Çünkü bu iki parmağı kullanabilir eğer yüzük parmağını keserse ya da işaret parmağını kestikleri zaman da şu iki parmağını kullanabilir. Ama orta parmak gittiği zaman oku tutamıyorlar, yayı tutamıyorlar. Böyle bir hikayesi var.